Dostlar bakın ne buldum. Kendin alıp kendin ödeyip çıkıyorsun. Şu Vipps numarası yazan şey bu telefondan insanlara para atabildiğiniz bir sistem bu. Oradaki numara telefon numarası değil. Engene Gort'muş buranın adı. 40 litreymiş bu şeyler. Bunlar sekken diyorlar. Torbalar, çuvallar. 100 kronmuş bunun fiyatı. Bu da eğik ağacıymış. Bunun fiyatı da 85 kronmuş. Buradan alıyorsun. Hemen şuradaki numaraya Vipps'liyorsun. Bitiyor olay. Bu kadar basit. Yani gayet pratik bir şey. Bu hayatın birçok yerinde var. Bunun çilek tarlası versiyonu var, salatalık tarlası versiyonu var, patates soğan toplama versiyonları var. Ben normalde bundan alıyorum. En güzel bu yanıyor. Buna Türkçesine huş ağacı diyorlar ama 1500 litresi 1950 kronmuş. Aslında iyiymiş yani fiyatı. Gratis frak demiş Hesnes Rönnes diye. Bu çevreden diyor alırsanız diyor ben sizin diyor evinize diyor gratis de ücretsiz olarak da getirebilirim diyor yani. Yüzlerce palet malzemesi var. Onu da şöyle göstermiş olayım. Arkaya doğru gidiyor. Adamın çiftliği böyle. Yol boyunca dizmiş bunlar yani. Bu adam bu sene parayı kırar hemen size söyleyeyim. Bu adam bir Tesla'sını yeniler bu sene.